Yumurcak T V iki bin yedi yılında Türkiye'nin ilk şifresiz çocuk kanalı olarak yayına başladı. on yılını bile doldurmadan adı terörle anıldı. Kanalın en popüler çizgi film karakteri Caillou televizyonlara çıkıp terörist olmadığını anlattı. Yumurcak T V'nin karma karışık olaylı hikayesi sizlerle.
Ülkede karmaşaya sebep oluyor, etrafa korku salıyormuşum. Bunu yaparken de Yumurcak T V'yi kullanıyormuşum. Terör örgütü emirlerini Yumurcak T V üzerinden sizlere veriyormuşum.
Bu konuyu bir izleyicim önermişti ve bu video bugün sizlerle. Siz de kanala abone olabilir, konu önerilerinizi yorumlara ekleyebilirsiniz. Videoya Yumurcak T V'nin genel yayın yönetmenliğini yapmış olan Meryem Akbal'ın yıllar önce Yeni Şafak'a verdiği röportajdaki bazı bilgilerle başlayalım. Anlatılanlara göre Meryem Akbal T R T'de stajyer olarak işe başlıyor. Televizyon alanında yirmi bir yıllık tecrübesi var. Çok çeşitli türlerde programların yapımında yer almış ve yapımında yer almadığı program türleri arasında kadın programları ve çocuk programları kalmış. Bir ara işini bırakıp televizyonla da bağını kesmişken S T V oturduğu kanala taşınmış. Böylece tekrar sektöre adım atmış ve çocuk kanalını kurma misyonu kendisine verilmiş. Kanalın genel yayın yönetmeni yapılmış. Bu röportajda süreç böyle ifade ediliyor ancak iki bin on yılında yine kendisiyle, yine Yeni Şafak'ta başka bir röportajda T R T'deki iş yaşamının ardından doksan üç yılında Samanyolu T V'de çalışmaya başladığı, S T V'de uzun süre kadın ve çocuk programı yaptıkları, iki bin yedide kurulan Yumurcak T V için de altyapılarının hazır olduğunu ifade etmiş. İki röportajdaki ifadeler tam anlamıyla yüzde yüz uyumlu olmasa da kesin olarak çıkarabileceğimiz sonuç şu. Kendisinin televizyon sektöründe en azından çalışma süresi olarak önemli bir tecrübesi var. Röportaja göre zaten eğitimi de sinema ve televizyon alanında. Bunlardan hareketle söylediğim üzere yeni kurulacak bu çocuk kanalı ona emanet edilmiş. Peki başarılı olabilmiş mi Meryem Akbal'ın uygulamasını yaptığı Yumurcak T V modeli? Televizyon kanallarının başarısı bildiğiniz gibi reytingle ölçülüyor. Çünkü reytinge göre reklam alma ihtimali artıyor. O dönemki reytinglere göre de kanal son derece başarılı görünüyor. Kısa sürede yüksek reytinglere ulaşıyor. Örneğin iki bin on yılında Yumurcak T V'nin en çok izlenen on kanal arasına girdiğine dair haber görmemiz mümkün. O dönem Nielsen verilerine göre Ekim ayında sekizinci kanal olduğu belirtilmiş ki gayet iyi bir başarı bir çocuk kanalı için. Meryem Akbal röportajında beş yıllık plan hazırladıklarını ve elli beş projelerin olduğunu söylüyor. Kendi hazırladıkları içeriklerde de dışarıdan hazır olarak aldıkları içeriklerde de son derece dikkatli olduklarını, uzman pedagoglardan ve akademisyenlerden oluşan bir danışma kuruluna danışarak hassas bir şekilde hareket ettiklerini anlatıyor. Hatta diyor ki bazen kanaldaki bir içeriğin vereceği mesajı günlerce değerlendirdiğimiz oluyor. Yani bir olumsuz etki oluşturur mu çocuklar üzerinde diye. Peki dışarıdan bakan gözler içinde durum böyle mi? O gözler bu söyleme uygun bir politika güdüldüğünü, uygulandığını düşünüyor mu? Tabii bu kanalı izlemediğim için dışarıdan bakan göz ben olmayacağım. O değerlendirmeyi ben yapamam. Bunu kanalı izleyen çocuklar da tam anlamıyla yapamazlar. Çünkü yaşları itibariyle kendilerine verilen mesajların Ne derece yaşlarına uygun olup olmadığını anlayabilecek düzeyde değiller elbette. O bilişsel olgunluğa erişmedikleri için o değerlendirmeyi çocuklar yapamaz. O halde bu değerlendirmeyi en iyi yapabilecek olan dışarıdan bakan gözler kimler? Bu kanalı çocuğuyla birlikte oturup izleyen ebeveynler. Aranızda bu profile giren varsa, bu kanalı çocuğuyla birlikte oturup uzun uzun izlemiş olanlar varsa yorumlara düşüncelerini ekleyebilir. Peki bu video özelinde biz soruyu nasıl yanıtlayacağız? Neye bakacağız? Yine kanalı bir dönem izlemiş bir yetişkinin değerlendirmesine bakacağız. iki bin dokuz yılında o dönem Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde yardımcı doçent olan Tülay Şeker'in Yumurcak T V üzerinde bir çalışması var. O çalışma üzerinden kısaca değerlendirmeler yapacağız. Türkiye'nin ilk çocuk televizyonu Yumurcak T V başlığıyla yapılan bu çalışma İstanbul Üniversitesi'nin iki bin sekiz yılında düzenlediği beşinci Uluslararası Çocuk ve İletişim Kongresi'nde bildiri olarak sunulmuş. Bu arada başlıkta hata olduğunu söyleyebiliriz çünkü Türkiye'nin ilk çocuk televizyonu bu kanal değil. Fakat şifresiz yayın yapıp herkesin erişimine açık olduğu için bu şekilde ifade edilmiş. Çalışmanın yönteminin bir parçası olarak bir hafta boyunca Yumurcak T V'nin yayınları izlenmiş. elli ayrı yapımla karşılaşılmış ve bunların tematik çözümlemesi yapılmış. Yapımlar kategorilerine göre ayrılmış. elli yapımın on altısı yerli yapım, otuz dördü yabancı yapım. Çizgi filmlerin yanı sıra kanalda ürün satışı da yapıldığı, doğrudan satış programının yer aldığı ve saatte bir de reklam kuşağına girdiği belirtilmiş. Çalışma önce kanaldaki içerikler hakkında kısa kısa bilgiler veriyor. Bazılarına ilişkin tespitler de paylaşıyor. Ve bizim için önemli olan sonuç bölümünde diyor ki, kurucuları tarafından Türkiye'de bir sosyal sorumluluk projesi gerçekleştirdikleri iddiasıyla yayına başlatılan Yumurcak T V'nin en önemli hedefinin çocuklara doğru rol modelleri göstermek, onların sosyal hayata faydalı bireyler olarak yetiştirmek olduğu dile getirilmektedir. Ancak Yumurcak T V'nin yayın içeriği analizinden elde edilen bulgular kanalın kuruluş amacıyla yaptığı yayıncılığın örtüşmediğini göstermiştir. Bu uyumsuzluk kanaldaki yapımların içeriklerinden kar amacıyla yayınlanan programlara kadar uzanmaktadır. Peki nelere dayanarak bu çıkarımda bulunulmuş? Araştırmacının bir hafta boyunca kanalı seyrettiğini söylemiştim. Oradan hareketle yapılan tespitler var. Diyor ki, Yumurcak T V'nin genel yayın yönetmeni Meryem Akbal on yedi Haziran iki bin sekizde Zaman'a verdiği röportajda Yumurcak ekranında hiçbir zaman şiddet içeren, çocukları garip davranışlara sevk edecek yapımların yer almayacağını sözünü vermiştir. Ancak inceleme sonucu çocukları şiddete ve garip davranışlara yöneltme niteliğine sahip on yapımın yayınlandığı gözlemlenmiştir. Çalışma konusu şiddet olan ya da içeriğinde şiddet unsurları bulunan bu yapımlarda şiddetin farklı formlarının yer aldığını söylüyor. Meryem Akbal'ın röportajda bu tür yapımlardan aksiyon içerikli çizgi filmler olarak bahsettiğini, bu tür çizgi filmleri ailelerin de çocuklarla birlikte izleyebileceği akşam saatlerinde yayınladıkları için çocuklar açısından olumsuz bir durum ortaya çıkarmayacaklarını savunduğunu söylüyor. Yani Akbal önceki röportajlarında bunu ifade etmiş diyor çalışma. Fakat şunu söylüyor ardından, yetişkinlerle beraber izlenen şiddet görüntüleri yetişkinler o sırada bunu eleştirse dahi çocukların bilişsel ve duygusal dünyasında yer ediyor. Çocuklara saldırganlığın davranış yollarından biri olduğunu gösteriyor. Çocuklar için ekranda gördükleri ebeveynlerin sözünden daha etkili oluyor. Bu bilgi bilimsel olarak doğru mudur bilmiyorum ancak eğer doğruysa evet, burada anlatılan yayın politikasıyla uygulanan yayın politikası arasında tezat ortaya çıkmış oluyor. Bu arada bahsedilen şiddet sahneleri tam olarak nasıl şiddet sahneleri? Diğer kanallarda yayınlanan çizgi filmlerden çok daha uç seviyelerde mi? İzlemediğim için bunları bilmiyorum. Çalışmada yazılı olarak ifade edilmişler ve şöyle deniyor. Yapımlardaki şiddetin boyutu savaş sahneleri, savaş teknikleri, kesilen başlar, her türlü silah ve kesici alete kadar uzanmaktadır. Hayvan türleri arasındaki mücadelenin anlatıldığı yapımlarda da vurma, ezme, boğazını sıkma, fırlatma gibi olumsuzluklar içeren görüntüler yer almaktadır. Hepimizin izlediği Tom ve Jerry gibi bir çizgi filmde dahi birçok şiddet diyebileceğimiz sahne var aslında. Ancak buradakiler onun daha mı ötesinde yoksa o tür mü, dediğim gibi onu bilmiyorum. Sadece sözlü ifade var, yazılı ifade var burada. Çalışmada ele alınan bir diğer başlığa bakalım. Kanalda yabancı yapımlarda dahi İslami etkinin olduğu anlatılıyor. Bunun dublaj üzerinden yapıldığı belirtilmiş. Yani normalde o çizgi filmde olmayan bir kavram dublaj sırasında oraya yerleştiriliyor ve çocuklara dini kavramların kanalda öğretilmeye çalıştığı anlatılmış. Hatta kanalın yayın zaman planlamasını bile Ramazan aylarında imsak iftar vakitlerine göre ayarladığı çalışmada yazıyor. Yani özetle Yumurcak T V'nin çocuklara dini öğretileri aşılamaya çalışan bir kanal olduğu da vurgulanıyor bu çalışmada. Kanalın baştaki söylemleriyle uygunsuz hareket ettiğine dair öne sürülen çalışmadaki bir diğer başlığa gelelim. Şöyle deniyor çalışmada. Kanaldaki doğrudan satış programlarında çocukların duygularını sömüren, yine başka çocukları kullanarak ekran başındaki çocukları tüketiciliğe sevk eden paylaşımlar olduğu, çocuk o ürünü almadığı durumda eksiklik hissetmesine yol açacak söylem ve görüntüler sunulduğu belirtilmiş. Tarçın ve Arkadaşları adlı yapımın karakterleriyle ürünlerin bütünleştirildiği ve bu ürünlerin Samanyolu yayın grubuna maddi destek sağlamak amacıyla çocuklara satıldığı yazıyor. Çalışmada bunlara ilişkin görseller yok. Olsaydı onları ekrana koyardım ancak kendim bulursam sonradan, bunlar eski içerikler olduğu için kolay kolay bulamayabilirim ama bulursam eklerim. Şimdi Yumurcak T V yayına iki bin yedide başladı dedim. Şirketi iki bin altıda kuruluyor. Dünya Pazarlama isimli bir şirket daha var. O şirkette de ilişkileri var. O şirketle ilgili de yine Yumurcak Dünyası adlı bir oluşum var. Bu pazarlama şirketi. Bu şirket için bir dönem Caillou ürünleri çok önemli. Caillou Yumurcak T V'nin en popüler karakteri diyebiliriz. Belki onu yerli yapım sananlar vardır ancak Kanada yapımı. Yumurcak T V'de her gün kırk dakikalık çizgi filmi yayınlanıyor bir dönem. Bir taraftan da gün boyunca televizyon ekranlarında reklamları dönüyor. Ancak iki bin sekiz sonuna kadar Caillou'dan bir türlü istenen verim alınamıyor. O dönem arzu edilen dönüş alınamasa da pazarlama firması reklam çalışmalarına devam ediyor. Hatta Caillou ürün reklamlarıyla Reklam Verenler Derneği'nin iki bin dokuzda yayınladığı listeye göre o dönem en çok reklam verenler arasında ilk ona girmiş durumda. Bu denli yoğun bir reklam bombardımanı ve sonradan etkisi yavaş yavaş alınıyor. Sonra şöhreti öyle bir yayılıyor ki bu lisanslı ürünlere olan ilgi daha da artıyor. iki bin on yılında Yeni Şafak'ta yapılan habere göre tişörtten oyuncağa, kitaptan yapboza, nevresim takımından çalışma masasına, scooter'dan yazı tahtasına, çoraptan duş jeline kadar çok çeşitli ürünler Caillou lisansıyla piyasada satılmaya başlıyor. Haliyle şu ana kadar ele aldığımız noktalar bize şunu gösteriyor. Yumurcak T V'nin ve ilişkili şirketlerin kendi sektörlerinde, kendi ölçeklerinde büyük bir ekonomileri var. Ücretsiz, şifresiz bir kanal ama reklam gelirleri var. İncelediğimiz bildiride bahsedildiği gibi kanal üzerinden satış var. Türkiye'deki pek çok noktada lisanslı ürün satışı var. Peki iyi ama neticede bu bir çizgi film dünyası, bu da bir çizgi film kanalı, Caillou da bir çizgi film karakteri. Türkiye'de yaşananlar neticesinde S T V'nin kapatılması anlaşılabilir ama bir çizgi film kanalı, çocuk kanalı neden kapatıldı sorusu akla gelebilir. Hatta o dönem Caillou'nun yer aldığı bir kısa video FETÖ'nün kanalında yayınlandı bu olaylar sonrası. Caillou'ya orada söylettikleri cümlelerde Caillou şunu söylüyor. Annem kötü bir haber verdi. Terörden bahsetti. Anlamadınız değil mi? Yani ben ülkede karmaşaya sebep oluyor, etrafa korku salıyormuşum. Bunu yaparken de Yumurcak T V'yi kullanıyormuşum. Terör örgütü emirlerini Yumurcak T V üzerinden sizlere veriyormuşum. Tüm bunları ben değil, Türkiye'de anayasal düzeni korumakla görevli savcı amcalar söylüyor. Onlara göre ben yanlış şeyler yapıyor ve anayasal düzene karşı suç işliyormuşum.
Digiturk'ün skandal uygulamasına bir tepki de platformdan çıkarılan çocuk kanalının sevilen karakteri Caillou'dan geldi. Yaşananlara bir anlam veremediğini söyleyen Caillou, Samanyolu Haber aracılığıyla hem minik dostlarına hem de büyüklere seslendi.
Merhaba, ben Caillou. Bugün çok üzgünüm. Çünkü annem kötü bir haber verdi. Terörden bahsetti. Anlamadınız değil mi? Yani ben ülkede karmaşaya sebep oluyor, etrafa korku salıyormuşum. Bunu yaparken de Yumurcak T V'yi kullanıyormuşum. Terör örgütü emirlerini Yumurcak T V üzerinden sizlere veriyormuşum. Tüm bunları ben değil, Türkiye'de anayasal düzeni korumakla görevli savcı amcalar söylüyor. Onlara göre ben yanlış şeyler yapıyor ve anayasal düzene karşı suç işliyormuşum. Sizce de böyle mi? Öyle mi düşünüyorsunuz? Ben size korku mu salıyorum? Çocuklara kötü bir örnek miyim?
Şimdi burada Caillou'ya böyle bir metin yazılmış. Ancak Yumurcak T V'nin yayınlarının kesilmesinin sebebi benim anladığım kadarıyla bu değil. Yumurcak T V'nin içerikleri üzerinden, çizgi filmleri üzerinden bir mesaj iletilmesi falan değil. iki bin on dört yılında Samanyolu'nun yayın grubu başkanı olan Hidayet Karaca isimli kişi tutuklandı. S T V o dönem gelişmeleri medyaya hükümet darbesi diye kanalında paylaştı. Mesela o yayınların Yumurcak T V'de verildiğine dair internette görseller var. Eğer bunlar şop değilse, gerçekten bu yayın yapıldıysa bu sebeplerden biri olabilir. Çünkü normalde çocuk kanalı olan bir kanal tamamen çizgisinin dışında bir yayın yapmış oluyor. Hem de terör suçlamasının olduğu bir konuya ilişkin olarak. Bu az önceki söylediğim mesajdaki metin neye istinaden yazılmış olabilir? Kendilerini haklı göstermek, bakın Caillou bile terörist ilan edildi demek için. Sanki Caillou terörist mesajlar iletiyormuş ve bu yüzden kapatılan kanallardan birisi Yumurcak T V olmuş gibi bir anlatım var burada. Yani benim gördüğüm burada bir tür manipülasyon var. Peki neden yapılır bu tür bir manipülasyon? O dönem terör söylemleri fetö için kullanılıyor olsa da henüz on beş Temmuz yaşanmamıştı. Dolayısıyla normalde S T V'yi ve ilişkili kanalları izlemeyen ama basının özgürlüğü kısıtlanıyor düşüncesiyle destek olmayı düşünen grubun dikkatini çekmek için. Peki Yumurcak T V'nin devre dışı kalmasının sebebi S T V yayınının paylaşılması mıdır sadece?
Bence öyle de değil. Benim gördüğüm asıl sebep işin sizlere özetlediğim kısmıyla alakalı. Yani maddi bir boyutunun olmasıyla ilgili ve FETÖ'nün kurduğu bir medya yapılanmasının bir bileşeni olmasıyla ilgili. Haliyle Yumurcak T V'de direkt olarak çizgi film karakterleri üzerinden, Caillou üzerinden bir terör mesajı verilmesine gerek yok. Eğer sen Türkiye Cumhuriyeti aleyhine hareket eden, terörle ilişkilendirilen bir yapıysan, senin altında bulunan, senle iltisaklı olduğu ifade edilen diğer şirketler de bundan etkileniyor. Özel olarak bir mesaj verilmesine gerek yok. Ki bahsettiğim o kanal özelindeki finansman yapısından şirketin elde ettiği gelirler de eğer bu yapıya aktarılıyorsa o zaman işler daha da karışıyor. Çünkü o kaynak, o finansman o örgütün yapısına katılmış oluyor. Böylece terörü finanse etme suçu da gerçekleşiyor. Birazdan daha önce bahsettiğim o Dünya Pazarlama adlı şirketin ve Yumurcak T V'nin de adının geçtiği bir haber paylaşacağım. Bu anlattıklarım orada çok daha net anlaşılır. Fakat öncesinde başka bir konuya bakalım. Bu kanalların on beş Temmuz sonrası devre dışı kaldığını düşünen çok kişi olabilir. Durum tam olarak böyle değil. Anadolu Ajansı'nın o dönemki haberine göre Ekim iki bin on beşte Dijitürk yasal zorunluluktan dolayı Kanal Türk, Samanyolu T V, Mehtap T V, S Haber, Bugün T V, Yumurcak T V ve Irmak T V'nin platformdan çıkarıldığını açıklıyor. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından anayasal düzene karşı işlenen suçlar soruşturma bürosu tarafından yapılan bir soruşturmaya ilişkin olarak Dijitürk'e resmi bir yazı tebliğ edilmiş. Dijitürk avukatları kanalları platformdan çıkarmadan önce Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına kanallar hakkında soruşturma olup olmadığını soruyor. Başsavcılık örgütlenmenin elinde olan yayın kuruluşları ile bunlara yer ve imkan sağlayanlar hakkında bazı vatandaşların şikayetleri üzerine soruşturma yürütüldüğünü ve örgüt yöneticilerinin emirlerinin bu yayınlar aracılığıyla verildiğini belirtiyor. Bu mesaj konusu benim az önce bahsettiğim konuyla kısmen çelişiyormuş gibi görünüyor. Ancak bu ifadenin genel olarak kullanıldığını düşünüyorum. Yani gönderilen yazı bizim elimizde olsa ve o yazının tam olarak içeriğini görebilsek benim vurguladığım diğer noktalara yönelik de detaylar vardır diye düşünüyorum. Dijitürk'le aynı ay içinde Kablo T V ve Tele Dünya'dan da kanallar çıkarılıyor. Kanallar Dijitürk'ten çıkarıldıktan sonra bu konu konuşulur hale geldi ama öncesinde T V Bu'dan ve Turkcell T V Plus'tan da çıkarılmışlar. Hatta tüm bu çıkarma işlemleri üzerine Samanyolu, bugün Yumurcak Yayıncılık ve ilişkili diğer şirketler rekabet kurumuna başvuru yapıyor. İddiaları ne? Kendilerini platformdan çıkaran firmaların piyasadaki konumlarını kötüye kullandığını iddia ediyorlar. Rekabet kurumuysa oy çokluğuyla herhangi bir işlem yapılmasına yer olmadığı kararını veriyor. Kanallar büyük platformlardan çıkarılınca var olmalarının çok da bir anlamı kalmıyor. Çünkü izlenmeyen bir kanal gelir de elde etmiyor. Bunların hepsi on beş Temmuz öncesi gelişmeler. on beş Temmuz sonrasındaysa artık lisansları da iptal oluyor. on dokuz Temmuz iki bin on altıda çıkan haberde diyor ki, RTÜK darbe girişiminde bulunan fetö ile iltisaklı, ilişkili ve destek içinde olduğu tespit edilen tüm radyo ve televizyon kuruluşlarının bütün yayın hak ve lisanslarını oy birliğiyle iptal etti. Hangi televizyon kanalları ve hangi radyo istasyonları diye bakacak olursak S T V, Samanyolu Haber, Samanyolu Haber Radyo, Can Erzincan T V, Kanal yüz yirmi dört, Hira T V, M C T V, Dünya T V, Kanal Türk, Bugün T V, Mehtap T V, Berfin F M, Kanal Türk Radyo, Burç F M, Samanyolu Haber Radyosu, Radyo Mehtap, Haber Radyo Ege, Dünya Radyo, Radyo Küre, Merkür T V, Esra Radyo, Tuna Shopping T V, Samanyolu Haber Radyo Anadolu ve bugünkü konumuz Yumurcak T V. on dokuz Şubat iki bin yirmi beşte Gazete Duvar'da Furkan Karabay'ın bir haberi var. Bu haber Yumurcak T V ile ve o dünya pazarlama ile ilişkili olduğunu söylediğim haber. Yıllar önce başlayan süreçle ilgili bazı gelişmeler paylaşılmış. Diyor ki haberde, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca FETÖ'nün himmet ve finansman ayağına yönelik Tuna Shopping, Yumurcak T V, Metropol Lisans, Merkür Ev Aletleri, Nil Su Arıtma, Waterlife firmalarını barındıran Dünya Pazarlama Anonim Şirketi ile ilgili iddianame hazırlanmıştı. Şirketin FETÖ'nün organizasyonu neticesinde kurulduğu ve bu gizli organizasyon doğrultusunda varlığını sürdürdüğü öne sürülen iddianamede iki bin on bir ile iki bin on altı yılları arasındaki yaklaşık beş yıllık periyotta Dünya Pazarlama Anonim Şirketi'nin on altı bin beş yüz otuz yedi işlem sonucu yirmi iki milyon altı yüz otuz yedi bin dört yüz dört lira havale yaptığı iddia edilmişti. Havalelerin genellikle Bankasya üzerinden gerçekleştirildiği anlatılmıştı. Bunlar geçmişte olan gelişmelerin bir kısmı. Başka ne olmuş geçmişte? FETÖ'ye finansman sağlayıp örgüt adına himmet topladıkları ve kurdukları şirketlerde usulsüzlük yaptıkları gerekçesiyle Dünya Pazarlama Anonim Şirketi eski ortaklarının da aralarında bulunduğu on altısı tutuklu yüz bir sanığın yargılandığı davada çeşitli isimler çeşitli cezalar almış. Tutuklu on iki sanığın tahliyesine, dört sanığın ise tutukluluk halinin devamına hükmedilmiş. Sonra Yargıtay tarafından bu karar bozulmuş. İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde yeniden yargılama yapılmış. iki bin yirmi beşte de sonuçlanmış ki zaten bu haberde güncel gelişmeyi vermek için yapılmış bir haber. Habere göre son durumda yüz bir kişiden yetmiş dördü beraat etmiş. Hapis cezası alanlar da olmuş. Gördüğünüz gibi burada Yumurcak T V ve Dünya Pazarlama adları geçiyor ve para ilişkisi üzerinden, finansman üzerinden bir süreç söz konusu. Bu da daha önce anlattıklarımı destekleyen bir durum oluyor. Son olarak dikkatimi çeken bir noktadan bahsedeceğim. Araştırma yaparken arşivden Yumurcak T V'nin sitesinin eski halini de buldum. Hakkımızda bölümünü arayıp kanalla alakalı bilgiler varsa onları da çalışmaya yerleştirmeyi düşündüm. Hakkımızda için sayfanın altına doğru ilerlediğimde ekranda gördüğünüz kısmı gördüm. Fetullah Gülen sohbetleri yazıyor. Tıkladığınızda da Herkul adlı yine FETÖ ile ilişkili siteye yönlendiriyor. Düşünebiliyor musunuz? Çocukları hedefleyen bir sitede böyle bir şey var. Son sözü bu örnek üzerine anne babalara söyleyelim. Bu kanalda çok kez şunu söylemişimdir. Ne izliyorsanız osunuz. Çocuklar için de şunu söylemek mümkün. Ne izliyorlarsa o olacaklar. Bu kanaldaki çizgi filmlerde direkt terörle alakalı mesajlar olmasa bile belki farklı mesajlar vardı. Belki de yoktu. Gerçekten çizgi filmler tertemiz çizgi filmlerdi. Hiç kötü bir mesajı belki yoktu. İzlemediğim için bilmiyorum. Ama bir ebeveynseniz çocuğunuzun ne izlediğini bilmek zorundasınız. Hele ki günümüzde. Eskiden izlenebilecek şeyler limitliydi. Dolayısıyla kontrol kolaydı. Şimdi ise izlenebilecek şeyler limitsiz, kontrol çok güç. Ancak kontrolün güç olması, zor olması kontrolün kaybedildiği anlamına gelmemeli. Böyle yorumlanmamalı. Teslim bayrağı çekilmemeli. Tam tersine hem bizlerin hem de çocukların medya bombardımanı yaşadığı bu dönemde herkesin farkında olduğu ama çoğu kişinin hiçbir şey yokmuşçasına hareket ettiği bu savaştan galip çıkmayı bilmeli.